Ha, tamam.
Çık bakayım. Şöyle.
Yapma şuna dikkat et.
Ay şimdi bunu ne yapacaklar?
Oraya bak.
<laughs> Arya çok tatlılar. Arya.
<laughs> Hav hav yapar ya.
Gel abi, çantanın üstüne şu.
Arya ne yapıyor köpekler? Gel gel de.
Yok.
Arya ne yapıyor köpekler? Çok gittim anneciğim. <laughs>
Arya gel birlikte bakalım gel. Gel gel. Gel gel. Bak bak. Gel. Gel yanıma gel. Hayır öyle fazla yaklaşma gel.
O yaklaşmaz zaten.
Yanıma gel yanıma. Arya.
Arya.
Arya köpeklere bak. Bak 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 bak.
Isırıyorlar birbirini. Arya bak buraya bak buraya bak.
Arya köpekler ne yapıyor? Bu, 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 bu. Ne yapıyor köpekler?
Gel Almiloş. Altı beden. Altı beden büyük. Bana bile büyük geliyor.
Anne ne yapıyor köpekler?
Köpek kavgası Arya.
Arya köpekler bu, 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 bu yapıyor.
Almiloş. Bak köpeklere bak. Seviyor musun sen köpekleri?